Lezzetine, tadına doyamayacağımız şahane bir mercimek ekmek tarifiyle geldim. Unsuz, glutensiz, sadece mercimekten. Bir gece önceden suda ıslattığımız mercimekleri güzelce yıkıyoruz ve blenderımıza alıyoruz. İyice çekiyoruz. Bu çektiğimiz mercimekleri karıştırma kabına alalım. Sonrasında blenderın içerisine yumurta, yoğurt ve zeytinyağını ekliyoruz. Güzelce blenderdan geçiriyoruz ki köpük köpük olsun. Biraz böyle kabarık puf puf havasını versin diye. Bunu da mercimeklere ekledikten sonra tuz ve kabartma tozunu ekliyoruz. Bir spatula yardımıyla alt üst ederek fazla da söndürmeden karıştırıyoruz. Fırın tepsimize döküyoruz ve şöyle bir düzelttiğimizde zaten kek kıvamı gibi üzerini süslüyoruz ve fırına veriyoruz. 180 derecede yaklaşık bir saat piştikten sonra üzerine pastırma ve parmesan peyniri ile 5 dakika daha kızartıyoruz ve işte hazır. Lezzetine inanamayacaksınız. O kadar lezzetli, o kadar şahane ki unsuz olduğuna kimse inanamayacak.